Konfederasyonu Genel Başkanı Mahmut Arslan'dan komisyonun yapısı değişmeli çağrısı geldi.
Mutlaka asgari ücret tespit komisyonunun yapısı değişmeli ve ona göre komisyon şekillenmeli. O komisyon yeni asgari ücreti belirlemeli. Biz yeni bir düzenleme olmazsa katılmayacağız. Hak İş zaten istese de katılamaz. O zaman işverenlerle bir asgari ücret belirlenmesi de adaletsiz ve haksız olur. Komisyon yapısı antidemokratik, kriterler subjektif. E peki buradan nasıl bir asgari ücret çıkar? Bu asgari ücret tespit komisyonundan sağlıklı bir asgari ücret çıkmaz. Hükümet düzenleyici rolü üstlensin ama asla komisyonda yer almasın. Hükümetin yer aldığı sürece ve sayılar da böyle kaldığı sürece maalesef yeni bir şey değişmiyor. Asgari ücret tespit komisyonunun iki tane aktörü olmalı. Biri işveren, özel sektör, buraya kamu da dahil olabilir. İkincisi de işçiler. Bu ikisinin ortak belirlediği bir hakem de başkan olabilir. Belirleyemezse kura usulü olabilir. Sistem sağlıklı bir şekilde işletilirse, oturursa bence Türkiye'ye uygun bir asgari ücreti belirlemiş olur. Türkiye büyüyor, o zaman bu büyümeden de asgari ücretin pay alması gerekiyor. Şimdi o büyümeden pay alırsa, enflasyon artı refah payı olursa, geçmiş kayıplar da telafi edilirse ortaya çıkacak rakam minimum ücreti belirler. TÜİK'in sepetindeki oranlar asgari ücrette çalışanların ihtiyaçlarıyla orantılı değil. O zaman bizim tüketim ağırlığımız yüzde kırk, yüzde elliye varan kiradır, gıdadır, benzeri temel tüketim mallarındaki fiyatlara göre asgari ücretin belirlenmesi gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verilerine baktığımız zaman Türkiye'de çalışanların yarıdan fazlası asgari ücretle çalışıyor gözüküyor. Bu son derece tabii ki dikkati çeken, aynı zamanda bizi de rahatsız eden, üzen bir durum. Çünkü asgari ücret genelde ülkelerde toplam çalışanların yüzde beşi, yüzde sekizi, yüzde onunu geçmez. Bir an evvel bence düzenlemeleri yapmalı. Bu düzenleme istikametinde komisyonun yapısı değişmeli, kriterler değişmeli, oradaki komisyon üyeleri değişmeli. O zaman Türkiye'ye uygun sağlıklı bir asgari ücreti belirlemiş oluruz.